Yine eve gelebilir. Hocalarım bu tarafa doğru gelin.
Bütün aileyi katlediyor. Ondan sonra diyor ki aile kapının önünde olacak diyor. Allah'ın belaları ya.
Röportaj yapabilir amca.
Allah rahmet eylesin. Mersin'den çıktık geldik. Bütün Mersin'deki onurlu, şerefli insanlar adına geldik. Hepsinin adına da bir Fatiha okuyacağız. Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Yapan da göz yuman da Allah belalarını versin. Bu vahşeti hakikaten insan sindiremiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah rahmet eylesin. Gerçekten yani çok güç. Çok güç, çok güç.
İhvana
Gerçekten çok güç.
ve dinel İslam ve bi Nebi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Abdallah, kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Abdallah, kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Çok güç. İnsan sindiremiyor arkadaşım.
Ya Abdallah, kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
İnsan sindiremiyor.
Ya Abdallah, kul amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun.
Yaşar Dedeoğlu, Dedeoğulları. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin. Ailesine, bizlere, tüm insanım diyenler, tüm vicdanı sızlayanların hepsine sabırlar diliyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Rabbi la tezahu ferdan ve ente hayrul varisin.
Vicdansızların da zerre miskal üzüntü duymayanların da Allah'ın başlarına getirsin.
Velhamdülillahi rabbil alemin.
Kar perişan etsin onları da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane can. Masum. Tek suçları gün Kürt oldukları. Tek suçları Kürt olduğu için. Ben de hamdolsun Kürdüm. Vicdanım el vermedi. Dayanamadık. Çıktık da Mersin'den Konya'ya geldik. Hakikaten vicdanımız el vermedi. Canımız yandı. Çıktık geldik. Allah geride kalanlara sabırlar versin. Geride kimler kaldıysa artık <laughs> 7 tane can masum, bir tane kansızın, bir tane şerefsizin, faşistin, şerefsiz alçağın yaptığı onca masum insanların kafasını sıkıp sonra da ateşe verip siktir olup gidiyor. İnşallah bulunacak. İnşallah bulunacak.
Düşüncemiz, fikrimiz, talebimiz, inancımız o yönde. Allah rahmet eylesin tekrar tekrar. Rabbim rahmet eylesin. Kalanlara sabırlar diliyorum. Amin, amin, amin. Ailesi de hemen sağımızda hakikaten kadınlarımız ağlayan, vicdanları yanan tabii onlar daha çok. Ateş çünkü oraya da şiddetli düşüyor arkadaşlar. 7 tane masum insan. Görevimizi yaptık. Şimdi tekrar Mersin'e. Mersin'e döneceğiz inşallah. Dediğim gibi vicdanımız el vermedi. Çıktık. Arkadaşlarla geldik. Ethem Haşin, Bilal Al. Arkadaşlarla çıktık geldik. Allah razı olsun kendilerinden de. Allah rahmet eylesin. Tekrar tekrar rahmet diliyorum 7 tane masum insanlarımıza. Bunu yapan, göz yuman, kimin parmağı varsa, kimin bu konuda vicdanı sızlamıyorsa Allah gani gani fazlasıyla fazlasıyla kendilerinin başına getirsin inşallah. Allah rahmet eylesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Konya'dan selamlar, sevgiler.